Başla.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz. Ikinci bölüm olacak. Bakalım nasıl geçecek.
Acaba nasıl geçecek?
Acaba bak bu chestler bomboş.
Yanında da Mehmet abi mi var ne?
Aynen, Mehmet abi mi? Ne? Kim bu?
Mortofino TV mi var?
Bu kim acaba?
Mortofino TV var.
Hangi kanal bu? Burak mı yoksa?
Tövbe estağfurullah. Oğlum onlar kim lan? Onlar daha büyümemiş.
Devam ediyoruz, tamam. Hadi bakalım.
Burak oyunda nerede acaba? Burak oyunun kafası nerede? Gördün mü internet?
Burak oyunda.
Bizim adamla birleştirdiğimiz adamın Burak oyunda kafası var değil mi?
Dışarıdan ses geliyor mu Mehmet abi sana?
Yo.
Mal gibi bağıranlar var da ondan da.
Ama senin fan sesin geliyor biraz.
O da olsun o kadar.
Bende de cızırtı var hayvan gibi.
Şu anlık gelmiyor lan. Oyunun sesi açık ya, ondan gelmiyor muhtemelen.
Ben Skype'de konuşunca cızırtı biraz daha az geliyor. Cızırtıyı çözemiyorum bir türlü. Bilen varsa alttan yorum yazsın. Şeyi kuruyorum, driver'ı kuruyorum, olmuyor. Yalan söylüyorsunuz siz, ben size inanmıyorum.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Chest'leri kırabilirsin, yerlerini değiştirdik.
Sen kır, ben amele miyim?
Dur bana bir sürü cobblestone taşı lazım.
Kaba sultan.
Sen biraz taş mı kasıyorsun, ne yapıyorsan yap la.
Taş kazmayacağım da yapmayacağım da o zaman.
Ölünce itemler gidiyor değil mi lan?
Evet, sakın üstünde fazla item taşıma.
O zaman hepsini bırakalım. Ya o saçmaymış ya.
Yok, ben çok seviyorum.
2 stack şu an 4 stack taşım var. İkisi şey pişmiş.
Bu özellikle böylece LoL'lar oynayamamış oluyor. Ne?
Sen
Birazdan la LoL de çekeceğim. Allah'ıma LoL de çekeceğim.
LOL YouTube'da çekilmez. Canlı yayında Twitch'te çekilir.
Niye yo? YouTube'da da çekerim.
Çekersin de güzel olmaz yani. YouTube'da çeken hiç kimse yok.
Var.
Var mı?
Evet. Hem de çok tutuluyor.
Bilmiyorum. Ben hiç LOL çekmedim, çekmem de. Öyle büyük konuşmayayım da çekerim belki. Bilmiyorum. Hiç bilmediğim bir oyun.
Bir bakıyoruz. Mehmet abi sen LoL mi çekiyorsun?
Yok 31'li.
<laughs> Şimdi şöyle.
31'ci.
Beyler gördüğünüz gibi 3. kata çıkıyoruz.
Oo 3. katı mı çıkıyorsun?
Evet.
Helal lan.
Evet la.
Oraya yıkılacak lan yakın zamanda.
Ya
Ben yıkacağım orayı, bırakmam.
kendin yaparsın.
Kazma ver bana. Oğlum.
Ben böyle yan gelip yatarım, sen bakarsın. Chest'te vardı.
Kaça satılıyor ki lan?
Ne?
Şey kaktüs.
Kaktüs. Bilmiyorum da farmı geliştirirsek köpek gibi gelir.
Mal belki de 100 şey 60 TL'ni 10 liraya satıyorsundur.
Yok yok, o kadar düşük. Ben server'ı bak, tamam. Buraka boşuna mı satıyor?
Manyak mısın oğlum?
Buraka boşuna mı satıyor?
Obsidian. La oğlum Burak'a niye diyeceksin salak kendi yayında.
Buraka. Lan YouTuber'lar boşuna mı satıyor?
Tam da bak. Kendi yayınında başka kanalın şeyini konuşma. Ben keserim de burayı.
Ana gitti gitti gitti. Kum gitti.
Ben keserim de burayı, sana öneri.
Keseriz keseriz.
Kendi kanalında başkalarının şeyini konuşma. Niye diyeceksin oğlum?
Ananı. Düşüyordum.
Ana tut tut ananı ananı tut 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 tut.
Ananı ananı. Aa hıyar çıktı.
<laughs> İyice remix yapıyoruz baba.
Ananı ananı. Aa hıyar çıktı. Aa.
Ay artık girişler böyle yapar.
La dün gördüm.
Heh.
Dün gördüm, ne oldu biliyor musun? O çocuk var ya hıyar çıktı diye.
Heh.
Lan yanına iki tane kız almış. Üf.
Püfür püfür.
Çocuğun tipine bak, bir de kıza bak. Aman. Öyle bir şey yok lan. Öyle bir şey olamaz.
Mal fotomontajdır lan.
Yok la yok, kız bilerek fotoğrafını bile çekmiş ya. Kız diyor işte alın bakın bizim sınıfta şey var diyor. Bir baktım çocuk var hıyar çıkan.
Ne?
Aman tanrım dedim.
Çok mu film izliyorsun? Ne diyorsun?
Bir baktım Mehmet abi üstüme geliyor. Aman tanrım dedim.
<laughs>
<laughs> Oh iyi.
Allah'ım ya değil mi? <laughs> Oy. Yalnız bu konu sapar var ya başka yerlere.
<laughs> Başka.
Olur. Dur şurada şöyle.
Videoda baskın yedik. Şok şok şok.
Eyvallah.
Başka bölüm yok.
Şimdi ben bunu yapacağım ya. Şimdi ben bunu yapacağım ya.
Yapacağın ya.
Ben bunu yarın yapamayacağım diye üzüleceğim kendim.
Ana ne yapıyorsun lan?
Nasıl ne yapıyorum?
Şurayı kim yapmış?
Ben yapıyorum.
Abi bu ne?
Bitince anlaşılır o.
İkinci kat olarak sayılır ama bu.
La yok, ada yapacağım, ada.
Tamam yarrak kadar.
Şu taşı kır sen.
Ya yapacağın işlemi sikeyim.
Boş durma.
Benim başka işim var.
Oğlum lag oluyor lan, aşağı düştüm sandım bir an.
Mehmet abi işsiz.
Oğlum lag oluyor sandım ya.
Ya taşları adam gibi yerine koy. Bu ne ya? Darmadağınık koymuş.
Daha ne darmadağını, daha adanın altı bu, üstüne doğru çıkacağım işte. Çok büyük bir ada yapacağım anladın?
Chest düzenini sokalım.
Çok düzenli bir adamım ben.
Ya bu belli. Chest düzeninin ağzına sıçmışım. Türkiye'de hiç görünmeyen chest düzeni var.
İşte o düzenli halim. Düşün işte düzensiz halim.
He düzen, oha.
La daha ne olsun? Bütün şey taşlar, işlenmiş taşlar, pişmiş taşlar bir chest'te, daha ne olacak? Şimdi beni
He öyle öyle göstereyim de kanıtı gör. Videoda herkes gördü.
gördü tabii onu.
He. Darmadağınıktı bütün chestler, gördüm ben.
En çok bana soracaksınız burada. En çok bana. Çünkü ben <laughs> ne bileyim, ben sanatçıyım.
<laughs>
Ben sanatçıyım ben burada.
Değil mi?
Sen orospu.
<laughs>
<laughs> Onu koyayım mı lan?
Mehmet abi bana küfretti.
Sen bana şey getir.
Çok çok çok.
Bana tepelen şey getir. Pişmiş taş getir.
Mehmet abi tepe dedi. Çok çok çok.
Teleport olur musunuz beyefendi?
Tabii ki de hayır. İşim var.
Allah senin belanı vermesin. Ne işin?
<laughs> Aşağıdan atla. Ya da ison yap.
Aşağıdan atla mı?
Aşağıya atla.
Çok mantıklı konuşuyorsun.
Değil mi? Benim Türkçe hocamım ben.
Aşağıdan atlarsam ölmüyor mu?
Türkçe hocama buradan <laughs> selamlar.
Hocam boş 5 verin bu çocuğa. Ha.
Yani bu çocuğa niye beş veriyorsun?
Ha, vermiyorsunuz aynen ya. Ya çocuk fakirin teki ya zaten.
<laughs> Yani Türkçe fakiriyim ben.
Matematik şeyi zaten ya. Bitmiş zaten. İki tek getir ne var ne olur yani anlamadım. Ne olur yani. Ne olur.
Batıyor. <laughs>
Ne olur yani.
Batıyor. <laughs>
Home. Geri zekalı alttan ikide bir sürekli renkler çıkıyor. Bir Google yanıp sönüyor, bir şey yanıp sönüyor. Niye oluyor anlamadım abi. Bu şimdi videoyu çekiyor arkadaşlar.
IQ.
Bu videoyu çekiyor. Videoyu editlemesi kaç dakika biliyor musunuz?
Of çok uzun sürüyor ya.
Ela. Direkt video olduğu gibi atıyor.
Emeğe saygı.
Hiç kesip gitmiyor. Ben 2-3 saat edit diyorum en az. Olduğu gibi at.
Ya 2-3 saat editlemek ne ya? Öf, bana ne?
Bana ne, bana ne?
Bana ne, bana ne, ben editlemem, bana ne?
Taşı kıramıyorum.
Bir 2-3 saat bir beklemesi var, bir de editlemesini mi yapacağım ya? Gidin ya.
Oha, Matrix gibi iniyor adam. Denen denen denen.
Adamız o kadar güzeldi ki. Tut Mehmet abi.
Fışkırtmışlardı. Bana bak lan.
Neredesin?
Arkasını döndü. Denen denen.
Neredesin lan?
<laughs> Bulamıyor.
Neredesin?
Bulamıyor.
Saklambaç mı oynuyorsun?
<laughs> Hayır. Çok çok pis bir yerdeyim ve çok güzel görünür bir yerdeyim. Denen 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 denen. Yer çıktı.
Saklambaç oynayalım la bir ara. <laughs> Unutturma onu, tamam mı?
Aa.
Saklambaç oynayalım.
Tamam tamam. Ne yapmış buraya ya bu? Ada dediğin böyle mi olur kardeş? Yapacağın adaya da. Tamam, devam edelim.
Kimin? Benim yapacağım ada çok güzel oluyor lan.
Hadi. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına.
Ha bir sus hele, ne fasulyesiymiş ya.
Ben bir ilk önce ölmeye gideyim. Şöyle hop. Aa, hıyar çıktı. Oh, tek yedim lan. Home. Abi is fix home. Bu ne ya?
Neyle la?
Is home. Is home. Abi fix home.
Ne oluyor la?
Lan bu ne?
Yaz onu yaz. Aa, burada niye doğdun?
<laughs>
Niye burada doğdun lan?
Lan ben buradan nasıl aşağı ineceğim?
En yüksek yer aşağı in, set home çek. Set home.
Lan sokuk.
Al şu kazmayı. Tam en aşağıdaki delik var ya, oraya kadar kaz. Lan mal aşağı atladı ya salak.
<laughs> Şuraya set home çekeyim. Slash is set home. Oldu mu? Slash is home. Oldu. Şu chestleri de baltasız kırmak istemiyorum. Şimdi serverda lag var, bir de chestleri kırılmıyor lag.
Lan niye kırıyorsun chestleri? Ne güzel yere koydum işte.
Ya hayır hayır, onlar değil, eski chestler.
İçi boş zaten onların.
Ama laglı olduğu için çok zor, götüm götüm gidiyor.
Baltayla kır. Balta yapmaya mı öğreniyorsun oğlum?
Ben de bu yolları gide göre göreceğim yok mu bir bildiğin? Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun Mehmet abi?
Ne?
Kaktüsler niye bu kadar az geliyor ya? İki katlı olduğu için tabii ki. Üçüncü katı çok az kaldı da bitmesine.
Dördüncü katı çık.
Mehmet abi kum bitti. Para da yok.
Bitirmeyelim parayı. Kim dedi sana?
Taş aldım.
Pişmiş taş al diye kim dedi sana? Al işte harcıyorum. Deli gibi pişmiş taş harcıyorum. Adam level de artıyor çok az.
Aa, düştüm.
İtem gitti mi?
Oraya değil la. Şeye düştüm. Kaktüs farmının içine.
Aa.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Birazdan olduğun yer şeylerle kaynayacak. Moblarla.
Niye?
Çok karanlık.
Maşale verir misin lan?
Maşale mi?
Maşale ver, maşale.
Maşale yok, maşale yok sana.
Yap o zaman şuradan iki tane kömür.
Sana maşale yok. Sana
La iki tane maşale ver, ne var yani, iki tane maşale versen ölür mü? Oradan çocuk diyor, benim maşalem yok.
evet ölürüm.
Benim <laughs> püsküvitim vardı ya, onu değiştirdim.
Maşalesiz olmaz.
Ya oha işte bu kadar esprici bir adam ben ya. Ya işte öf, çok espriciyim. Bu arada kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Ne diyor lan? Lan niye kırıyor?
Maşale yapıyorum. Maşale yapıyorum.
Kırma kırma. O altı çok uğraştı. Pişmiş taş öyle pahalı mı lan pişmiş taş?
Aa. Aa.
Pişmiş taş pahalı mı pişmiş taş?
130 lira mı ne?
Kaç siteyi?
Bizde.
Oha ucuzmuş lan pişmiş taş.
Pişmiş paş tabii ucuz. Sana paşı veriyorlar çünkü.
Kaç taş?
Ya ne yapıyor ya?
Kim lan?
Havadan bir şeyler yapıyor lan sen. Bura arena olacak beyler böyle.
Böyle arena mı olur lan?
<laughs> Böyle karma karışık. Ben olsam üstüne lava katarak hepinizi öldürürüm. Warp'ı aslında oraya atacağım. Gideceğim adamlar gelince.
Abi diyor ki bu şeyde
Yok mu? Denene.
ama TP market açma var. Kendi marketim. TP atacak adam.
İşte var. Öyle TP'li olunmaz ya.
Nasıl TP'li olur?
Ağlayayım mı şimdi ya?
Mal neyi şey satılır, TP atın. Şey ucuzdur mesela. La ucuzdur.
Ya onunla uğraşamaz insan.
TP al.
İnsan öyle uğraşamaz. Ben alışmışım. Gideceksin slash is var yapacaksın. Ox eventi de yapılmaz burada.
Yapılır niye? Ya salak bu gerçek Survivor. Bunda her şey çok zor.
Al işte bak server'ın lagı. Ben bu lagı var ya anasını babasını.
Server'ın adı ben senin ananı bacını.
Ya.
<laughs>
Doğmamış baba yeni. Kundaktaki dadani.
Adana merkez yanıyor herkes.
Adana merkez patlıyor herkes. Cıppa cıppa.
Yani <laughs> lafın da yanıyor diyor.
Seni gidi Kürt arıyor. İyi ki doğdun Kerane.
Aaaa.
İyi ki doğdun.
Ne diyor?
<laughs>
<coughs> Espri kaybı.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Ben bunu niye kırdım?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
İyi saymayı da biliyor musun demektir. Talk life. Ve h ve h ve h ve h.
Ben sikerim.
9
1
9 10.
9 10. Evet arkadaşlar, saymayı öğreniyoruz. 1 2 3 4 5
4. Ne? 4'ü desene bir tane iyice
4 5 6 7 8 9 10 11 12.
<laughs> Ananı arvadını. Şunu kapatmayı unutmuşum. Video boyunca o köşede kalmış o.
Ne köşede kalmış?
Senin ismin, Skype ismin.
Ya işte bak. Kardeşim yapma diyoruz, anlamıyorsun ya.
Kusura bakma ağabey.
Belki 1-2 yıl sonra biz ünlü olacağız. Adam ilk videodan gelecek, bakacak. Aa, Skype'ı buldu. Hadi ağzına sıçalım, hadi arayın. Belki bu ihtimalle sikilebiliriz. Hep Mehmet abinin yüzünden.
IP adreslerimiz değişmek zorunda kalabilir.
Bok da çıkabilir.
Evet. Alakasız ama olsun. O da olabilir. Her ihtimal göz önünde.
Yani her ihtimal olabilir.
Tacizci de olabilir.
Yani tacizci olursa daha kötü. Hele hele travesti olursa abi sıçtık. Travesti olursa kaç. Götünü kurtaramaz. Mehmet baba sen çok yaşa.
Bu arada her hafta sonu YouNow yayın yine YouNow ya. YouNow dedim ya. Twitch yayınımız var.
Ben her gün video atacağım.
Bu her gün video atacağım.
Ondan sonra internet ağlayacak, diyecek yeter lan.
Galiba benim interneti o yüzden kapattırıyorlar, iptal ediyorlar. Çok internet kullandığım için. Vallahi bak.
<laughs>
Günlük en az 20 GB'lık bir şey indiriyorum günlük.
Oha.
Kotasız. Vallahi diyorum bak. Yani
Ben var ya bak ne yapıyorum biliyor musun? Baya ben de aynen senin gibi bir şeyler yapıyorum. Bir iki defa bunu yaşadım. İnternet gidiyor, tamam mı? İnternet gittiğinde internete bağlanmaya çalıştığımda ne yazıyor biliyor musun?
ne?
Kotası doldu yazıyor internetin yanında.
İnternetin amına kodunuz. <laughs>
Aynen sınırsız yazıyor bir de. Ben alırken sınırsız aldım. Kotası doldu yazıyor lan. Düşün artık, sıçtım internetin ağzına.
Ben de gidesin siz kapattırıyorlar şimdi, benim internet kampanya iptal olmuş dediler bana. O halbuki 2 yıl imzalamıştım.
<laughs>
Babam nasıl duruyor lan? Yaptığım yer.
Benim ne nasıl desem, nasıl desem, bok gibi duruyor.
La dışı şey la bu alt tarafı la, anlatabildim mi?
Neye benzediğini bile amaçlamış değilim ama ne.
Başlamış değilim. Gayem yok.
Türkçeme sokak.
Yola Osmanlıca değil mi o?
<laughs> Osmanlıca.
Sizi arzuluyorum.
Arzuluyorum.
Değil arzuluyorum la arzuluyorum.
Başla başla.
Can. Ne la?
Öyle diyor. Aykut Elmas.
Arzuluyorum arzuluyorum.
La Vine'lar gitti artık. Vine'ın boku çıktı. Zaten ben uzun süredir de izlemiyorum.
Uzun zamandır Vine yapmıyorlar. Eski bayağı tuttuydu.
Yok la, ben Vine'ı bile takip etmeyi bıraktım.
Bir de eskiden çok çok komikti lan. Hatırlıyor musun?
Aynen, artık sıçmaya başladı. Anlamını bile getirdi artık.
Komik değil ki lan. Artık şey çıkmış. Sort var ya. Soru soruyorlar.
He biliyorum biliyorum.
Soru soruyorlar, onlar da cevaplıyor. Hadi çok komik cevaplar var yalnız ya. Ama Vine'den ne kadar adam ünlü oldu la. Dünyanın adam ünlü oldu.
O da doğru. Daha sen ne diyorsun? O hıyar çıktı dedim. Adam yanına iki tane fıstık gibi kız almış lan. Görmen lazım.
O Vine mı gerizekalı? O YouTube.
Vine değil ama adam var ya.
O YouTube'da kutu açılım yapan bir çocuk. <laughs> Biz de yapsak biz de ünlü olur muyuz lan acaba?
Yani.
<laughs>
Birinci pezevenk. Adamlar yazmış bu pirinci daha neler göreceğiniz siz. Bu pirinci altına kara alacak sizi diyor biri. Yoruma bir baktım. Öyle diyor. Ben bir güldüm orada var ya. Chestleri başka bir yere taşıyacağım.
Ha elleme chestlerimi lan.
Elleyeceğim, bana ne. Elleme hoşuma gidiyor.
Oğlum home yazdım kabul olma diyor. Aa açlıktan aşağı inemiyor.
Za işte de de de.
Allah belanı versin. İlla yürütecek mi? Oha canım yanıyor.
O zaman üstündeki bütün itemleri yere at.
Öleceğim.
Öl.
Aa canım yanıyor. Canım yanıyor.
<laughs> Hatta oha!
Oha.
Oha, gördüm seni. Abi çok güzeldi. Işınlanan adam.
<laughs> Lag oldu.
Videonun adı ışınlanan adam.
<laughs> Lag oldu. Al sistemleri yere attım oğlum.
Aa 20 dakika olmuş lan.
Nasıl 20 dakika acı?
Video 20 dakika olmuş.
Her an 20 dakika olmuş zaman oldu. Ya.
Aa tamam bitirek yeter, çok fazla oldu.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Slash home. <clears throat> Şey yaparız, o taş yeri yaparız. Zaten bunu atması bayağı uzun sürer ya.
Aynen.
Slash is home.
Sıçtık ya.
Home bir dakika ben eve geleyim de bitirek. Neredesin?
Evin içinde.
La yapma şunu, ben yıkacağım zaten bu adayı komple.
Ya yıkarsan var ya. Emek lan burası.
Hadi bitir de kapatak videoyu.
Kürt.
O zaman ben kapatıyorum, sen de kapat.
Dur bekle.
Şimdi beraber kapatırız.
Tamam kapat sen. İlk sen kapat.
Evet arkadaşlar, Mordor Yönetim video bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hiçbir video kaçırmadan izleyin, like atın, abone olun. Bir de bitirdim galiba şimdi. Evet bitti. Tamam sıra sende.
Tamam.
Oğlum o 20 dakika nedir ya?
Ya ben onu nasıl atacağımı düşünüyorum artık. Tamam.
30 dakikayı kaç dakika attıydın ha sen?
30 dakikayı ben 1,5-2 saatte mi ne yaptım?
Hakikaten gece açık mı bıraktın?
Yo 1,5 saatte attım. Hadi. Bugünlük bu kadar beyler. Ha bu evi falan yaptım. Kırılırsa kafayı yerim. Mehmet abi kıracağım diyor. Bakalım ne olacak. Şu kaktüs farmı.
Öbür video 3. bölümü kaçırmayın bakalım ben. İzleyelim.
3. bölümde olmaz ama bakalım.
Yıktırmam diyor ama dur bakalım şimdi görürüz. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bakalım.
Alta benim linkimi koy lan.
Hadi. Beyler tamam koyalım. Bugünlük bu kadar. 3. bölümü, ay 1. bölümü izlemeyi unutmayın. Onda kaktüs farmının başlangıcını falan yapmıştım. Onu işte yaparsınız. Bye.